Hakemle Sara oyunu başlattı.
Evet arkadaşlar, bugün Galatasaray Gençler Birliği maçının tepki videosunu çekiyoruz. Yanımda babam var. Hoş geldin baba.
Hoş bulduk.
Dediğim gibi bugün Galatasaray Gençler Birliği maçını şimdi hep tepkisi videosunu çekiyoruz. Kanalımızın ikinci videosu ve ilk videodan çok güzel bir ilgi gördük. Onun için teşekkür ederim. En son 340 mı ne? Öyle küsürlerde bir şey izlendi de 46 abone falan olduk.
Tekrar Sanchez.
Çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Sane. Topla ilk buluşması gönderdi. Singo'nun olduğu yere doğru Singo sıyrılamıyor.
İşte şimdi ikinci videomuz ve Galatasaray Gençler Birliği tepki videosuyla karşınızdayız. Umuyoruz ki Gençler Birliği yenecek.
Tonya'dan müdahale.
Bir fark var, puan farkı. Galatasaray yenirse bizim için çok iyi olacak. Hadi hayırlısı diyorum. Kanala abone olup bu videoda like atmayı unutmayın.
O değil de şeyleri falan göremedik.
Mbaye Niang topu kontrol edemedi.
Cezalı olacak mı? 3 sarı kart cezalısı falan.
He.
22 günlük sürede 6 maçı var az önce ekrana gelen Okan Buruk.
3 sarı kartı olan var mı? Önümüzdeki maç cezalı olacak. Futbolcusu var mıydı acaba? Onları falan hiç takip edemedik.
4'ü Süper Lig, ikisi Şampiyonlar Ligi maçı.
Öyle olsa da oynatmıyordur bence. Veya adam gibi uyarmıştır onu.
Ve meslektaşı Volkan Demirel.
Gerçi uyarmasına gerek yok da Türk hakemleri.
İlk sınavında İzmir deplasmanında Göztepe'ye 1-0 mağlup olmuş. Can kale alana indi. Bir kafa direkten döndü ikinci hamle.
Ya işte.
Barış Alper, tehlike devam ediyor. Sekou Koita. Maçın ilk gol pozisyonu. 4. dakika.
İstediği kadar eksiği olsun, istediği kadar şey olsun.
Barış Alper. Yardımcan uzun mesafede kullandı.
Abi oynayan her şekilde oynar ya.
İyi yükseldi Barış Alper. Direği geçemedi.
Bakalım kaç dakika gol yemeden dayanabilecek.
<laughs>
Gençler Birliği.
Bayeliyan topu kaybediyor ve Leroy Sané ile bir şans arıyor Galatasaray.
Lan ver artık gerizekalı ya.
Sané çekti solda.
Ha.
Geriye döndü.
Ha işte.
Şut Lemina'dan. Direkt dibinden dışarıya.
Ama ben bir şey diyeyim mi? Fazla direnemez yani.
Geçer mi?
Ya canım görürsün ya.
Ama elinden geleni yapar abi.
5-10 dakika içinde bir tane.
Mario Bello.
Ya o değil de gözünün önünde ya. Hakemin gözünün önündeki şeyi vermiyor ya. Arkadaş ben buna gıcık oluyorum ya.
Abi Liverpool sezonun başı çok iyi de şimdi batırmış ya.
Barış Alper.
Kendi evinde mi yenilmiş?
Kendi evinde yenilmiş bir de.
Torreira.
3-0. Oo bu.
3-0.
Sekou Koita karşısındaydı.
Forest var ya.
Uzak noktaya doğru Singo yükseliyor.
Ama Forest bu sene şeydi ya.
Dokunamıyor. Wilfred Singo.
Üstlerdeydi zaten, o da iyiydi bu sene.
Eski <laughs> Avrupa şampiyonu biliyorsun.
Mbaye Niang.
Şampiyonlar Ligi şampiyonu.
Pası isabetli değil. Sané önünde buldu. Sané süratlendi yine.
Avrupa evet.
Girdi içeriye, sıyrıldı. Orta şans arıyor çizgide. Önü kapanıyor.
Galatasaray'da hafta içi Union SG ile oynayacak Şampiyonlar Ligi'nde.
Maç pazartesi çünkü.
Evet, derbi pazartesi günü. Bizim de Ferencvaros maçımız Perşembe günü.
Yunus, Kaan, Berkan, Osimhen, Jakobs. Bu maç kadrosunda
Gece mi?
8.45.
sakatlıkları dolayısıyla bulunmayan isimler
İstanbul'da mı?
Ha, İstanbul.
ve Lemina da sakat oyuncular arasına katıldı.
Çünkü Plzen deplasmanımız vardı. Kaçta? 11'de başladı maç. 11 maçlarını çekemiyoruz yani.
Hanousek.
Ben deplasmana gidiyorum ya Fenerbahçe.
Ferencvaros evimizde. Sonra ne var? Brann mı ne var?
Tonya.
Daha Aston Villa falan var ya. Biz daha Aston Villa ile oynamadık.
Aston Villa mı var bizim grupta?
Aston Villa var.
Havalandırıyor Gökhan ileriye doğru
Abi her topu uzun oynuyor.
Aha.
Aha.
Niang üstünü kurdu Abdülkerim'e. Şimdi Gençler Birliği hata girişimi,
Bir daha Allah
Ah.
bir müdahale Davinson Sanchez'den.
ya. Topuna şey yaptı var ya.
Mbaye Niang'a topun gelmesine izin vermedi.
Ulan ne güzel geldi iki kişi ya.
Sekou Koita da istediği pası gönderemiyor.
İşte kontra ataklardan yararlanacak Gençler Birliği çünkü başka şeyi yok. Tüm Galatasaray ilerideyken mecbur kontra atağa çıkması lazım.
Sara. Şalay var. Günay risk aldı, hata yaptı, kale boş.
Aha. Vur lan.
Vuruş son anda müdahale
Hadi be.
Ananı bacını ya.
Koita. Gençler Birliği'nin yakaladığı ilk fırsat ve net fırsat.
Abi yerden vuruyor <laughs> ya.
Yusuf şimdi.
Orada yerde vuruyor ya.
Tonya yerde buldu kontrol.
Oha! Oha!
Verdi verdi.
Serbest vuruş Gençler Birliği'nin.
Torreira bir daha var.
İşte ya kart vermez.
<laughs>
Buna vermez abi. Ha sarı kart yok abi burada.
Tonya Torreira mücadelesi faulü getirdi.
Ne?
Tertemiz.
Ya.
Günay topu böyle uzaklaştırmak istedi, hata yaptı.
Şurada ben dedim bu gerizekalı nereye gidiyor dedim zaten. Hakem de oyuncunun önüne geçmiş, onu gördün mü? Basmış.
Allah'ım ya hiç yok
Orada da basmış.
Lemina mücadelesiyle oyun sürmüştü.
ya. Nalet herif ya. Bir de nasıl böyle şey yapıyor ya.
Serbest vuruşu kullanıyor Gençler Birliği. Ceza alanı kalabalık. Savunmadan gelen isimler var.
Haydi. Atacaksan şimdi atacaksın Gençler Birliği.
Goutas ve etkili.
Vurdu, kaleyi vurdu.
Orta geliyor kale alana doğru ve
Gol!
Niang'la 1-0 önde. 22.
<laughs> Niang!
dakika. GALATASARAY 0, Gençler Birliği 1. Mbaye Niang.
5 dakika verdi adamlar. 5 dakika olmadan gol yemedi, hatta gol attı.
Helal olsun Volkan Demirel. Helal olsun
<laughs>
Gençler Birliği Yozgat'ta golü buldu.
kaptan.
İşte gol anı.
Offside falan yok abi.
Yakın mesafeden dokunmak kaldı Mbaye Niang'a.
Tertemiz. O gerizekalı Yusuf en arkada zaten.
Ters açıdan hatırlıyoruz.
Bravo. Günay bak. Günay direkt şöyle.
Deplasmanda, Galatasaray deplasmanında 1-0'ı böyle kurtardı Volkan Demirel ve ekibi.
<clears throat> Volkan'a baksana. Sadece şunu yapıyor adam. Şunu.
Süper Lig'de 3. golü Niang'ın.
<laughs> Ya var Gençler Birliği geri çekilmesin de.
Yani.
Oğuzhan
Ama Volkan yapmaz ya.
oyuna genişlik kazandırıyor Mbaye Niang bu adı.
Geliyor valla. Lan tersi gör lan.
Ve yine bir ani atak şansı Gençler Birliği için
Adama pas geldi lan.
Valla.
Tonya. Son kanata Tonya.
Orta bomboş. Abo.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Hadi lan. Ah.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel yukarıya.
Sekou Koita içeride. Koita
Ver bomboş.
<laughs>
geriye döndü. Şimdi şut pozisyonu bu.
Oha ya.
Gökhan. Evet, zorunlu değil.
Lan siktir git.
Oğulcan sevgili seyirciler çıktı ve Metehan oyunda bundan sonraki dakikalarda.
Sakattı ki. Oo adamın gibi.
<laughs>
Yemin ediyorum var ya iki tane atar bak.
Ya yürü git ya.
Bak sana yemin ediyorum bak.
Mario Lemina 15. dakikada sakatlanmış ve Yusuf oyuna girmişti.
Abi bu adam hiç şey yapmasın. Ceza sahasında duruyor ya atar abi.
Galatasaray'da Mauro
<laughs>
Bak koşmasın
Icardi hazırlık yapıyor, oyuna
Durması yeter değil mi?
etmesin.
girecek ve
Aynen abi.
Kilosu yeter onun, göbüşü yeter.
Wilfried Singo da devam edemiyor sevgili seyirciler.
Atar abi.
40. dakikadayız.
Singo çıkıyor, Icardi mi giriyor?
Geliyor bir kafa direkten döndü.
Ananı avradını.
Oo!
İkinci hamle. Bu kez röveşata top yan ağlarda.
Ben sana diyorum
Hala
Icardi'ye bak abi ya.
abi. Ben sana diyorum yani.
gelen Yılmaz Icardi.
Adam bu hiçbir şey
Mauro Icardi'den üst üste
Adam girdi kafayı vurdu klik.
yapmasın abi. Bak hiçbir şey yapmasın. O ceza sahasında dursun abi o adam bak.
İkinci kez direği geçemiyor Galatasaray
Görüyor musun?
Bir de rövaşata
maçın başından bu yana.
Bak.
çekiyor ha.
Röveşatası devamında açısı dardı. Ve ilk yarı tamamlandı sevgili seyirciler.
Bitti. Evet arkadaşlar, maçta ilk yarı tamamlanıyor.
Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta lider Galatasaray Gençler Birliği'ni ağırlıyor ve ilk yarıda aramızda konuk ekibin 1-0 üstünlüğü var.
Galatasaray 0, Gençler Birliği 1. Umuyoruz ki aynı skorda biter bu maç. Gençler Birliği kazanır.
22.
Biraz zor gibi duruyor ama hayırlısı diyorum.
dakikada golü atan Mbaye Niang şu anda ekranda.
İkinci yarıda görüşmek üzere.
Takımını yan top ilk düdük sesi geldi hakemden Gençler için.
Evet arkadaşlar, maçımızın ikinci yarısı başladı. Tekrardan başarılar diyoruz Gençler Birliği'ne.
Sakin ya.
Sıyrıldı
Bravo. Aa,
Sakin olun.
Tonya'dan. Tam arkasına bir koşu var.
koştu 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 koştu.
Yavaş.
Oha ya.
Günay. Metehan için çok hızlı bir pas. İnsanlara girdi Gökhan. Gol pozisyonu var.
Oğlum.
İkinci hamle. Tehlike sürüyor. Niang önde alamadı.
Abi ya.
Gençler Birliği ikinci gole çok yaklaştı. Güray golü verdi.
Bir şey demiyorum.
Güray var ya.
Pozisyonun üzüntüsünü yaşıyor Tonya.
O kadar ballı bir kaleci olamaz ya.
Çok iyi geçti var ya Gökhan.
Gökhan hazırladı. Rakiplerinden ondan sola doğru.
Haydi çok iyi. Vurma vurma.
Bak bak bak. Adama bak.
Boş. Bak elini kaldırıyor ya.
Bekle daha, bekle de adamlar gelsin.
İnsanlara girdi. Alana kaleci oyma düşüncesi. Uzak.
Hadi oğlum.
Gol.
Aa bacını ya.
Lan!
Of.
Mesafeden Tonya.
Abi ya.
İkinci yarıda yakaladı Gençler Birliği'ni ve Tonya'nın ceza alanı gol pozisyonu. Top ağlara gidiyor. 1-1.
Atıyor abi adam, atıyor abi, atıyor, atıyor.
Yakın mesafeden Icardi.
Atıyor abi. Ceza sahasında atıyor abi adam.
Mauro Icardi.
Atıyor abi.
55. dakika 1-1'i buldu Galatasaray.
Atıyor abi.
Of of.
İşte gol anı.
Atıyor abi.
Ya mal mal pozisyon kaçırırsan ananı böyle görürsün diyorum.
Asist Kazımcan, gol Icardi'de.
Başka hiçbir şey demiyorum.
Barış Alper böyle döndü Kazımcan'a. Ceza alanı içinde rakibinden önce dokunuş.
İstediği kadar formsuz olsun abi. İstediği kadar.
Icardi'ye pas.
İsterse hiç antrenman yapmasın.
Çabası var, yetmiyor.
Atıyor abi.
Mauro Icardi imzalı gol. Solda büyük boşluk var Icardi'ye.
Ananı ya.
Icardi karşı karşıya. Sokuldu, girdi içeri, vurdu.
Helal lan. Ananı bak.
Üst üste goller. Yılmaz 2-1. 1-0'dan 2-1'e. 2 dakikada 2 gol. Icardi ve Barış Alper'den üst üste goller. Galatasaray işte golün Öncesi 2-1'i buldu an önce Gençler Birliği'nin köşe vuruşu.
Yenecek mi yani gençler? Şurada la bir topu <laughs> insan bir şey yapamaz mı la? Şuna bir bak.
Geri zekalı ya.
Galatasaray ani atak fırsatını böyle yakaladı.
Zaten Icardi atıyordu zaten.
Mauro Icardi offside'dan kurtulmaya çalışıyor Sané. Önce kontrol ediyor topu. Sonra Icardi'ye
Aşırtsam mal direkt kendi atacak.
Ya istediği kadar var ya bak.
ön adını tamamlayan ve gol golcü yapan Barış Alper.
Hiçbir antrenmana çıkmasın abi. Hiçbir antrenmana çıkmasın. İsterse 100 kilo olsun. Şey yok. Ya böyle 3-1 biter bu maç. 3-4.
7 gole ulaştı.
Ama
Al bizim En-Nesyri ile aynı gol sayısına ulaştı adam.
Az önce attığı golle.
adam 10 gündür Arabistan'da la, 10 gündür.
Davinson Sanchez.
Antrenman yapmamış, şey yapmamış.
Bizim En-Nesyri de her gün antrenman yapsın.
Sarı kart.
Ne oluyor lan?
Son. Biraz önce hakem avantaja bırakmıştı, kırmızı kart.
Kime verdin? Ne yaptı?
Önce ikinci sarı, sonra kırmızı kart. Gençler Birliği 10 kişi kaldı.
Lan ne yaptı?
Burada faul ya. Yaptı ya resmen. Şurada geçirdi ya.
Abdülkerim'in pasıydı. Kazımcan, Thalisson, top Barış Alper'e geldi. Hakem avantaja bıraktı ve pozisyon bitiminde
Bitti bitti yani.
biraz önce Kazımcan'a o müdahalede bulunan Thalisson'a kırmızı kart gösteriyor.
10 oldu tamam. Ya şuna baksana ya. Bu kadar rahat bir insan
İkinci sarıdan sonra.
Abi ya.
Ve devamında Barış Alper'in üçüncü gole yaklaşan çok
geçebilir mi ya?
Abi adam antrenman sahasında gibi ya.
şık hareketler.
Önünde böyle cansız bariyer var gibi ya.
Dele başarıdan sıyrılışı yakın mesafeden. Kaleci gol pozisyonu, yakın mesafe, gol! 3-1 oldu. Galatasaray 3-1'i buldu İlkay'la.
5 oldu 5. Olmaz.
İlkay Gündoğan sahnede şimdi de.
Bitti.
66. dakika. İkinci yarıda 21 dakikaya 3 gol sığdırıyor Galatasaray.
Olsa.
Yok ya ne olsa
İlkay Gündoğan derbide Beşiktaş'a gol atmıştı. Süper Lig'de ikinci golünü Gençler Birliği'ne atıyor İlkay.
Zaten kırmızıyı gören defans oyuncusu olduğu için.
Tabii canım 5 ya bu maç falan. Ben sana söyleyeyim.
Geriye doğru. Samet havalandırdı ceza alanı.
Gol!
Metehan attı. Gençler Birliği farkı 1'e indirdi. 77. dakika. Gollü mücadelede sahne aldı Metehan. Yan topta golü buluyor Gençler
Bravo.
Çok iyi olmuş lan.
Birliği. İşte gol anı.
Yemin ediyorum Onyekuru'nun kafasına gelseydi o şöyle taca doğru falan atardı topu.
Çok iyi bir orta Samet'ten, yakın mesafeden kafayı vurdu ve golü attı Metehan.
<laughs> Güney bak Güney Allah için.
Allah'tan ona gelmiş.
Şu kırmızı olmasaydı var ya.
Skor 3-2.
Demedi.
Giderken dedim.
Şerefsizler ya. Lan şu adama bir kart ver be, Allah belanı versin seni ya.
Şalay sarı kart.
Verdi Allah'a şükür.
Sonya'ya yaptığı faul nedeniyle.
Kırmızı. Ha şey yok. Öteki ben sarı kartı da zannettim de yok.
İlkay değil bu.
Bu şeyin. Kazımcan gol ya.
Ha.
Onu değiştirdim bir anda.
VAR'a gidiyor.
Kırmızı abi, kırmızı.
Kırmızı.
Bu arada hakem Ozan Ergün kenara doğru yöneldi sevgili seyirciler. VAR monitörüne yöneldi Ozan Ergün. Bu pozisyonu şimdi izliyor.
Kafaya baksana abi, herif kafaya geçiriyor baba yani. Direkt kırmızı bence.
Az önce yaşananlar
Topla şeyi yok, topa değmiyor bile abi.
Tabii.
Asensio'nunki değiyordu topa.
Şalay ve Jujek arasında hakemin izledi pozisyonu.
Direkt geldi baksana, direkt. Verdi kırmızıyı. Ve derbide yok
Direkt direkt.
Ve yanına doğru gidiyor şimdi.
Şalay.
Direkt kırmızı bak.
Kırmızı kart. Şalay kırmızı kart görüyor.
Hadi oğlum hadi. Hadi hadi hadi. Hadi.
Galatasaray'da son
Derbide yok.
Sen az bile kaldın az.
bölümlerde 10 kişi kaldı.
Daha önceden çıkman lazımdı senin.
Doğrudan kırmızı kart
Hadi.
Sarısı da vardı zaten.
çıkardı Ozan Ergün Şalai'ye.
Hadi hadi abicim hadi.
Şeyde yok, derbide yok.
Ya oynasan olur ki zaten.
<laughs>
Oynasaydın olacaktı yani. Keşke oynasaydı da.
90 artı 4'teyiz. İşte Şalai'nin ve zorlu maç bitti.
Of. Siktir.
Trendyol Süper Lig'de haftaya lider gelen Galatasaray Gençler
Yavşak.
Evet arkadaşlar.
Birliği'ni 3-2 mağlup etti.
Galatasaray Gençler Birliği maçı sona eriyor. Galatasaray 3, Gençler Birliği 2 maçın sonucu.
Keyifli bir mücadeleydi.
İlk golü Gençler Birliği buldu. Gerçekten biz de bayağı bir sevindik ve şaşırdık açıkçası.
Ve 3 puanı 3 golle alıyor Galatasaray.
Ardından 2 gol geldi Galatasaray'dan. Bir de kırmızı kart geldi.
İki takım da maçın 10 kişi tamamladı.
Oradan 3-1 oldu. İkinci golü buldu Gençler Birliği ama son dakikalarda çok bastırdı.
Mauro Icardi sonradan oyuna girdi. Maçın kaderini belirleyen isimlerden biri oldu.
Ama 3-2'ymiş.
Seri başucu Leroy Sané diyaloğu maçın ardından.
Nasip buymuş. Yapacak bir şey yok diyoruz.
Biraz akıllı oynasaydı. Şuradan bir puanla dönebilirdi.
Onyekuru da dahil oldu.
Çok rahat da.
Keşke, keşke.
İşte.
Zorlu bir maçtı gerçekten iki takım açısından da.
Şimdi yarın Fenerbahçe Çaykur Rizespor maçı var. Umuyoruz bomba gibi bir maç olur.
Gençler Birliği 1-0 öne geçti.
Ama şunu söyleyeyim. Gençler Birliği harbiden mücadele etti
Ardından
Muazzam oynadı diyebiliriz.
yani.
Galatasaray ikinci yarıdaki yüksek temposu
Muazzam oynadı diyemeyiz de mücadele etti.
Bazı takımlar gibi gelip burada şey yapmadı yani.
21 dakikaya 3 gol sığdırdı.
Aynen öyle diyoruz.
10 kişi oynayan Gençler Birliği heyecanla umutlandı 77.
Yatıp 3 tane yiyip gitmedi.
İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
dakikada.
Kanalımıza abone olup bir sonraki videolarımızı izlemek
Ve kalan bölümlerde başka gol olmadı. Gol dakikaları, golleri atanlar ekrana geldi sevgili seyirciler.
için abone olmayı unutmayın. Like atarsanız da çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.